Kıymetli çiftçilerim merhabalar. Biliyorsunuz ki size haftalardır dondan sonra Haziran başlarında don zararı kuruyan yerlerden dal kanseri çıkma riski çok fazla söylüyorum. Bize aslında meyvenin olmaması ya da ince dalların kuruması önemli değil. Hep size haftalardır kuruyan yerlerden dal kanserleri çıkma ihtimali yüksek söylüyorum üstüne basa basa ve maalesef Haziran başı geldi ve ağaçlarımızda dal kanseri görmeye başladık kıymetli çiftçiler. Hemen şöyle buyurun. Don çukuru olan bir bahçeye ziyarete geldim kıymetli çiftçiler ve gördük ki dondan zarar gören ağaçlarda dal kanseri, şöyle kuruyan yerlerden dal kanserleri çıkmaya başladı kıymetli çiftçiler. Ondan dolayı bizi böyle bir dert bekliyor kıymetli çiftçiler demiştik. Ve halkalı leke de ve patlayan yerlerden de dal kanseri başladı kıymetli çiftçiler. Beklediğim bir tablo muydu? Evet, beklediğim bir tabloydu. Şu anda Haziran başına doğru giriyoruz. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş ve bir hafta on gün sonra Haziran'ın ortalarında birçok çiftçimizden maalesef ama maalesef bu şikayet gelecek. Bir önceki Reels videomda yapmanız gerekenleri anlatmıştım size kıymetli çiftçiler. Ne yapmanız gerektiğiyle alakalı olay bu. Evet, daha çok üzüleceğiz kıymetli çiftçiler. Bırakın meyve vermeyi, ağaçlarımızı kurtarmamız gerekiyor. Buradan da yetkililere, tarım il müdürlüklerine, ilçe müdürlüklerine sesleniyorum. Lütfen tüm mühendislerinizi arazilere seferber edin. Tek başına yetemiyorum. Her biriniz çiftçiye yetmeye çalışın diyorum değerli yetkililerim. Ciddi bir mesele, ciddi bir mesele, ciddi bir mesele.